Merhabalar, serimizin üçüncü videosuna hoş geldiniz beygir severler. Lonca demircisinin yanına artı basmaya geldik. Neye mi artı basacağız? Bambu kılıçlarına artı basacağım. Ee, elimdekiyle beraber beş tane artı altı bambu kılıcı yaptım. Artı basma itemlerini de aldım. Eğer ki birden fazla sekiz geçerse dokuza da denerim. Ama ben bir tane bile sekiz geçmeyeceğini düşünüyorum. Deneyelim o halde. Başlayalım.
Enerji.
Bas bas sızım olayım.
Evet, üç tane artı yedi geçti. Bu üç artı yediden bir tane sekiz geçerse onu kullanacağız. Umarım geçer. Evet, iki tane artı sekiz geçti. Birini elime giyeceğim. Diğerine de artı basma itemini bulayım geleyim, dokuza atalım. Artı dokuza basma itemi olan kırık porseleni aldım geldim. Hemen deneyelim artı dokuza. Umarım geçer. Tabii ki sadece bir tanesini deneyeceğim. Öbürünü kullanacağım. Evet. Artı dokuz yaptık bambu kılıcını. Güzel. Silahımız hazır. O halde diğerini de dokuza basalım. Belki ikincisi de dokuz olur. Hiç zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum ama deneyelim. Aa!
Aa, bık.
İkincisi de dokuz oldu. İyi. Bunu da satarız. Para eder diye düşünüyorum. Peki bu kadar artı dokuz bastık. Ben buradan zarar etmeden gider miyim?
Senin kafanı s-
Tabii ki gitmem. Bu dolunay kılıçlarına da artı basalım. Şu on beş ortalamalı iş yapar gibi. Bunu artı yedi artı sekize geçirebilirsek kullanabiliriz. Basalım o halde.
Enerji.
Bas bas sızım olayım.
Yeter yeter.
Sonuncu dolunayımız da yandı. Hepsini yaktık. Ben söyledim size zarar etmeden gitmem buradan diye. Devam edelim. Az önce silahımızı bastık. Şimdi zırhımızı basmaya çalışıyoruz. Aslan plaka yaptım on tane. Artı dört. Değerli taş parçası aldım. Başlangıç kitabı aldım. Şu şekilde. Bakalım gittiği yere kadar artı yedi kullanmayı düşünüyorum. Başlayalım.
Gene başladı. Gene başladı.
Zırhların tamamı artı beşe geçti. Şimdi artı altıya deneyelim. Aynı performansı bekliyorum. Umarım.
Performans krem.
Artı altıya geçerken üç tane fire verdi. yedi tane şu anda toplamda artı altımız var. Bunları artı yediye sallayacağız. üç tane dört tane geçerse birkaç tane de sekiz deneriz.
Sandra, Laquisha, Marina, say Chapo, Chapo.
Evet, dört tane zırhımız artı yedi oldu. Bir bakayım ben artı basma eşyalarının fiyatına. Muhtemelen ork dişinin pahalı olması lazım. İstiridye ucuzdu ama ork dişi çok pahalıysa bunları artı yedi biçimde satacağım. Eğer ucuzsa artı sekize sallayacağım.
Kruvasan kaç euro?
O da iki euro falan.
Niye o kadar az ya?
Aynen öyle, orada düşük.
Makarna?
Zırhlara taş denedim. Artı üç savunma taşı. Hatta bir tanesine de artı dört denedim. Uygundu. Hiçbirine geçmedi. Şöyle bir totem yaptım. Hangilerine taş geçmezse ona artı basacağım diye.
E, kader olarak.
Şunu kullanacağım. Bir tanesine artı üç savunma taşı geçti. Yani nereden baksan şu anda zaten, e, artı sekizinden, evet artı sekizinden fazla savunma veriyor. doksan savunma veriyor. Şu üçünü artı sekize atacağım. Hem taşları temizlenecek artı sekiz geçerse. O şekilde bir planım var. Umarım bir tane artı sekiz alabiliriz. Deneyelim bakalım.
Enerji.
Bas bas sızım olayım. Yaz.
Oha!
Oha.
İkincisi de artı sekiz oldu. Bunlardan birini dokuz mu atsak acaba satsak mı? Neyse bir bakalım. Şu artı yediyi de bir sekize sallayalım. Bu arada wonumuzu bozdurdum. Para bitti çünkü.
Cebimdeki bütün para bitti.
Ork dişleri çok pahalı. Tanesi dört M falan. Sonuncuyu da artı sekize atıyorum. Geçmez ama hadi belki.
Ne oldu oğlum kaşar?
Hadi canım yapma. Bu da artı sekiz oldu. Harika. Sanırım bugün artı dokuz aslan alacağız ya. Gerçi sekiz de yeter gibi. Yani sekiz yeter gibi. Çok da bir farkı yok. Bir taş basmayı deneyelim. Taşın geçtiği zırhı kullanırız. Taşın geçmediklerini yine aynı şekil basarız. Taş basma konusunda aşırı şanssızım. Ya da oyunda gerçekten taş geçmiyor. Şu an şu zırhlara taşları denedim. yirmi M kadar taşlara para harcadım. Artı dört bastım bu arada. Bilseydim artı üç basardım. Her neyse problem değil. Zaten bu halleriyle şu an artı yedi olandan daha az savunma veriyorlar. Bunların üçünü de artı dokuza atacağım. Şöyle eşyalarını aldım. Ork dişi artı ve istiridye. Başlayalım. Varan bir.
Kardeşim sen sen salaksın. Yeah.
Has. Oğlum yılan kuyruğu iki tane istiyormuş. Nereden aklımda kaldı bu ork dişi artı? Kahretsin. Durun itemleri alayım geleyim ben.
Senin kafanı s**.
Yılan kuyruğunu da aldım geldim. üç tane artı sekiz aslanımız var. Bunları dokuza atacağız. Acaba bir işaret miydi yanlış almam? Yani şunu mu demek istiyor? Basma, üçü de yanacak mı demek istiyor?
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani.
Yani belki olabilir. Umarım değildir. Deniyoruz bakalım. Göreceğiz. Varan bir.
Gitme kal diyemedim.
Evet, ilki yandı. Gümledi. Teşekkür ederiz demirci. Sağ ol.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Teşekkür ederim abi.
Varan iki.
Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacak.
Hadi ciddi misin? Artı dokuz aslan plakayı aldık. Harika. Artı dokuz bir aslan plakamız var. Şimdi sıra aslan plaka artı sekizi dokuza atmak. Nasıl bir cümle oldu bu ya? Zaten az önce attık. Mutluluktan ne söylediğimi şaşırdım.
Ben sana kıyamam.
Üçüncü artı sekiz aslan plakayı da dokuza atıyoruz. Umarım bu geçer. Bu da aşağı yukarı geçerse bir buçuk won falan ediyor. Bunu da satarız. Deniyorum o halde. Hadi canım. Bu sunucu da artı basma oranları mı yüksek ya? Ya da ben mi çok şanslıyım? İki tane artı dokuz aslan plakamız oldu. Teşekkürler Demirci. Çöpçülükten yaptığımız mahsulden kırk bir M dokuz yüz yetmiş altı K para gelmiş. Bu arada aslan plaka zırhlardan birine artı dört savunma taşı, artı üç hız taşı bastım. Harcadığım parayı tam olarak hesaplamadım ama bir tane taş sanatı kitabı gitti. Pardon, iki tane taş sanatı kitabı gitti. Sanırım üç tane savunma taşı denedim. Hız taşı tekte geçti. Az bir şey epim vardı. Onunla taş sanatı kitabı aldım. Diğer aslan plaka artı dokuz şu anda duruyor. Onu satacağım. Artı yediyi de pazara koyacağım. Bakalım gidecek diye düşünüyorum. Pazarımı kurdum. İkinci köye geldim. İlk amacım yirmi altı level olup bastığımız artı dokuz aslan plakayı giymek. Ve sonrasında elimize dolunay kılıcı yapmak olacak. Beygirimizi yirmi altı level yaptım. Nasıl yaptım yirmi altı level? Çok uğraşmadım. Otomatik av satın aldım.
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar kralı.
yedi günlük müydü? Öyle bir şeydi. Bu arada diğer videolar arasında bir gün farkı var. Oyuna girmediğim bir vakit oldu. dört gün yirmi üç saati kalmış. Zaten şu anda da bu, bu kaydı gece alıyorum. Artı dokuz aslan plakaları basıp doğru ikinci köye gitmiştik. Zaten o anda otomatik avla yirmi altı level'a attım hesabı. Sonrasında sadece çöpçülük ve pazar yaptım. O son videoda gördüğünüz pazar artı üzerine sanırım iki pazar daha kurdum. Ve şu pazardan gelen parayı da çektim. iki yüz otuz bir M paramız var ve şu itemler var. Pazarımda kalan artı dokuz aslanlardan birini henüz satamadım. Artı yedi aslan duruyor. Diğerleri de zaten çöpçülük mahsulleri. Bunları zaten kendimiz elde etmedik. Bundan bir önceki videoda da söylediğim gibi hedefimiz şu anda iyi bir dolunay kılıcı almak. Yani bunu nasıl yapacağız? E, çöpçülüğe devam edeceğiz. Üzerimizdeki paranın üzerine bir şeyler katmaya başlayacağız. Çünkü iyi dolunay kılıçları şu anda üç won'un üzerinde. Yani iyi dediğim E, artı dört taşı olsun yeter. yirmi ortalama üzeri sanırım bizim işimizi görecektir. Aslında K D P mi Dolunay mı onun arasında kaldım. Çünkü binek kullanabiliyoruz. Binekteyken K D P ile iyi bir farm atabiliriz. Onu düşüneceğim. Ona bakacağım. Ama bizim yerde de kesmemiz gerekiyor. O yüzden Dolunay kılıcı daha mantıklı gibi geldi. Hem yerde hem atta. Bakalım. Düşüneceğiz onu.
Bakacağız sonuca. Bakacağız. Hoca.
Yakışıklı beygirimizin iki sayfalık pazarını kurdum. Bakalım neler satılacak. Bu arada, e, iki günlük premium dükkan çıkardım. Onu bastım. iki gün boyunca pazarımız açık kalacak. Çöpçülük yaptıkça üzerine ekleriz. O şekilde devam ederiz.
Şimdi artık para çöpte var.
Dolunay'a doğru adım adım gidelim bakalım. Kurduğumuz pazara sürekli eklemeler yaparak devam etmesini sağladım. Tabii ki bu süre zarfında oyuna pek giremedim. Yani giremedimden kastım pazara ekleme yapacak kadar oyunda bulunabildim ancak. Bastığımız aslan plakalar henüz satılmamış. Olduğu gibi duruyor.
Pazar orospu çocuğu dolu.
Satılan ürünlerin tamamı çöpçülükle elde ettiğimiz ürünler. Şu altmış sekiz M kısmı. Bu parayı buradan alıyorum. Şu anda hesabımızda üç yüz M para oldu. İyi bir miktar.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Bu parayla dolunay alabilir miyiz bir bakayım. Yani çok zannetmiyorum iyi bir şey alabileceğimizi ama yine de bir bakalım. Pazarımızın üç saati kalmış. üç saat içerisinde de hani satabileceğini satsın. Saatte geç oldu. Bu saatlerde pazar ne kadar hareketli bilmiyorum ama, e, yerden küçük uyanış taşı ve sıkı ip diye bir item buldum. Ticaret aynasından baktığımda epey yüksek fiyatlar gözüküyor ama acaba insanlar da bilmediği için mi yüksek fiyatlara koymuş? Çünkü bu kadar fazla adetli bir şekilde yerde bulduysam o kadar para etmiyordur herhalde. Ama yine de bakacağım, umarım satılır. Hesabımıza biraz H P sağlar umuduyla Mijung görevini yapmaya geldim. Bu görev gümüş bilezik veriyordu. Gümüş bileziğin değerli olduğu zamanları hatırlayanlar vardır aranızda. Yani şu an çok değerli olduğunu zannetmiyorum. Mijung'u öldürdüm. Gidip gümüş bileziğimizi alalım, ona artı basmayı deneyelim. Eğer artı altı olursa işimizi görür. Aşağı yukarı üç yüz elli E P mi öyle bir şey veriyordu. İş görür. Hiç yoktan iyidir. Mijung görevini yaptım. Tam dönüyordum. Bir tane ninja vardı burada. Bir level kostümlü falan. Yere bir sürü item attı. İstiridye bile attı. on dört tane istiridye attı yere. Onu aldım. Ee, az önce zaten pazar haritasında iki yüz tane şu pet kitabından buldum. Umarım para ediyordur. Sonrasında yerde bu çiçekleri buldum.
Ben sana bu çiçekleri mezarlıktan çaldım.
Muhtemelen onu iyice attı geldiğinde. iki yüzlü iki yüzlü. Bu çiçekler gerçekten iyi iksirlere yapmaya yarıyordu diye hatırlıyorum. Hatta şu leylak çok gerekiyordu. Şebnem yaparken falan. Para ediyordur bence bunlar iki yüzlü iki yüzlü. Onlara bir bakacağım. Gümüş bileziğimizi alalım. Ona bir artı basalım.
Evet, gümüş bileziğimiz geldi. Bir şu çiçeklerin fiyatına bakayım. Sonra gümüş bileziği artı basalım. Çiçekler aşağı yukarı iki yüzleri bu fiyatlarda. Leylak sanırım bir tık daha az ediyor. Tahminim bunun daha fazla etmesiydi ama piyasa demek ki bu şekilde. Yani beş M iki yüzlüsü ediyorsa burada beş, on, on beş, yirmi, aşağı yukarı yirmi tane var. Bir won falan ediyor. Tabii o kadar yok. Arada pot falan da varmış ama bence çok iyi. Alt tarafı çiçeklerin fiyatına bakmaya geldim. Bir sürü ganimet buldum yerde. Şu potları göstersem yeter bence sadece. Bir sürü B K buldum. B K'ların arasında güçlü beden bile gördüm. Evet, güçlü beden B K bile var. Şu Lucy'nin yüzükleri para ediyor. Ganimetleri depoladım. Koştum geldim demirciye. Şu gümüş bileziği bir artı altı yapmayı deneyelim bakalım. Lonca demircisinde basıyorum çünkü yansın istemiyorum. En azından bir artı altı olsun. dokuz falan olması önemli değil. Zaten denemeyeceğim. Artı beşte yanacakmış gibime geliyor. Umarım yanmaz.
Ne oldu oğlum kaşar?
Artı altı olacak mı? Harika. Artı altı. Bunu bu şekilde kullanabiliriz. Teşekkürler demirci. Beygirimizi otuz level'a kasmaya geldim. Hem de belki dedim K D P düşürürüz. En son buraya geldiğimizde bu arkadaşları kesememiştik. Bizi biraz dövmüşlerdi. Hatta biraz fazla dövmüşlerdi. Nesne Market'ten şu hırsız eldivenini aldım. Uygundu. otuz hep falandı. Bakalım belki K D P düşürme şansımızı etkiler. K D P'yi düşürürsek artı basmayı düşünüyorum. Aslan kılıcını... Aslan kılıcı mı?
Ne diyor bu?
Aslan plaka zırhı artı dokuza bastıysak bence K D P'yi de basabiliriz. Hem item de istemiyor. Bir deneyelim şansımızı. Kasılmaya başlayalım. Bakalım neler olacak. K D P düştüğü zaman kayda girerim. İlk K D P'yi aldık.
İşte bu be! İşte bu!
Bakalım kaç ortalama ya da beceri. Umarım otuz ortalama üzeridir. Evet. bir ortalama, iki beceri.
Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim?
Harika bir K D P, harika. Beygirimizi yirmi sekiz level'a kadar kastım. O sırada sadece az önceki K D P düştü. Başka hiçbir K D P alamadık. Burada videoyu noktalandıracağım. Bir sonraki videoya muhtemelen otuz level olarak gireriz. Ve dolunayımızı almak için çabalarımızı sürdürürüz. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.